iki bin yirmi üçe tüm hızıyla devam ederken yine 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 bir Komünist Partisi daha. Aman tanrım, ne çok da Komünist Partisi varmış. Orak, çekiç, sanayi dişlisi, bir de yıldız koydun mu amblemine oluyorsun hemen Komünist Partisi'nin bir üyesi, kurucusu, neyse neyi. Şimdi bir sürü komünist partiler kuruluyor. Ayrı ayrı, farklı farklı, insanın kafasına neler düşündürüyor bunlar. Neler düşündürüyor biliyor musunuz? Demek ki bu parti kurma meselesinde de kooperatifçilik gibi bir olay var galiba. İşin gücün dümenin bozuksa gel bir kooperatif kuralım, üyeleri sömürelim diyor birileri. Öyle mi acaba? Bu siyasi partilerin kurulmasında bazı kişiler rantiyecilik mi yapıyor? O Komünist Partisi'ni kapatıp bu Komünist Partisi'ni açıyorlar. Şimdi de Halkın Türkiye Komünist Partisi demişler ismine. Farklı bir isim yine ama sonuçta Komünist Partisiyiz diyorlar. Bunlara bir yerlerden rant mı elde ediyor, bir yerlerden açık açık el altından, saman altından, merdiven altından mı, oradan buradan mı bir şeyler mi geliyor acaba da ondan bu kadar çok parti kuruluyor? Halkın Türkiye Komünist Partisi Umut KURUÇ Beyefendi'ye soruyoruz. Ne var bu işte? Neden bu kadar isteklisiniz bu partileri kurmakta? Ama seçim vakti zamanı geldiği zaman sıfır sıfır nokta iki beş üç gibi bir oy alıyorsunuz ve diyorsunuz ki gelecek seçimlerde önümüze bakacağız, bu geçti diyorsunuz. Ama güzel bir şeyler yapın da hiç olmazsa iktidara yürümenin hesaplarını, kitaplarını yapın da öyle çıkın yola. Sayın liderim, sayın liderim, her şey iyi hoş da benim yaşım altmış küsur yaşına varmışım. altmış kusur yaşına varmışım. Bu yaşıma kadar hiçbir Komünist Partisi'nin mecliste söz hakkı olduğunu, seçilmişliğini görmedik. Hiçbir zaman güzel bir oy alma hedefini hedefinize koymamışsınız, adımlarınızı atamamışsınız. Onun için olsa gerek bu partiler öylesine angastan kurulmuş bence. E, el gördülük. Dostlar alışverişte görsün diyorlar ya, işte öyle bir şey. Siz de kart vizitinize Türkiye Komünist Partisi Genel Başkanı şu bu dedirtmek için mi bu partiyi kuruyorsunuz?
Kuracaksanız Türkiye'nin dertlerine derman olun. Melem olun, ilaç olun, sizi dinleyelim, size oyumuzu verelim. Benim sizlerden beklentim partiniz için mücadele verin. Sizden başka söz istemeyeceğim ben. Çalışın, didinin, Cumhur Reisliğine adaylığınızı koyun.
Sayın liderim, siz Cumhurbaşkanlığına adaylığınızı koyamayacaksınız ama ben yine de usul gereği size soruyorum.
Koyacağınıza dair söz veriyor musunuz Sayın Genel Başkanım? Sayın Genel Başkanım, Umut Kuruç, umut edelim mi? Güvenelim mi size? Söz mü? Söz mü?
Sayın liderim, sen de Türksün, ben de Türk'üm. Ben seni tutuyorum.
Nasıl? İyi konuştum mu?